Hayatı, orta açmak onun için bir yaşam tarzı. Savunma yapmaktan çok savunulması gereken bir sol bek.
Konsepti güzel. Akıcı.
Caner Erkin ya da kısaca Fişek.
Şu gol neydi be ananı ya. Oytun altı yüz lira abi, buradasın ama dokunamıyorum, çok saçma. Ah lan Oytun. Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi? Yani sizsiz yayının koyayım ya. Zaten bu video sonuna kadar geldi.
Kime atmıştı bu golü?
Başakşehir galiba. Zaten bu video sonuna kadar geldi geldi. Her zaman derdim ki yayınlarımın yüzde sekseni chatim. Hakikaten öyleymiş.
Balıkesir Edremit'te dünyaya geldi. Beşik'ten Fenerbahçeli. Sünnetinden çekilmiş bir video var. Duvarda dönemin Fenerbahçe kadrosu. Doktorla pazarlık yapıyor. Bu odadaki herkes bağıracak bir gün Fenerbahçe'de oynayacaksın diye. Yoksa kestirmem diyor. Kısaca sarı lacivertli forma gerçek manada bir çocukluk hayali. Futbolcu olmasını ailesi başta istemedi.
Adam adam.
O ne yaptı? Ortaokul günlerinde
Chat şımarınca sap modu almasını biliyorum ama. Sap modu alıyorum, komple kapatmıyorum ki.
Fenerbahçe seçmeleri için İstanbul'a gitti. Beğenildi beğenilmesine ama takıma giremedi. Futbol merakı sarı lacivertle sınırlı değildi. Beşiktaş'ta da şansını
A
Düzelmiyor Kelevci, düzelmiyor. Ben hep devamlı atıyorum. Chat'i yeniliyorum da düzelmiyor hala. Ak, ak- akmıyor.
Abi. Yok yok, herkes de chat bozuk, sadece bizde değil ki.
Evet evet herkes de öyle.
Ya Caner Erkin'in profesyonelliği biraz fazla abartması peki. Yani Caner Erkin'in o videoyu paylaşmasına rağmen ben hala inanmıyorum Fenerbahçeli olduğunu. <laughs> Koyayım.
denedi. Seçildi. Bu sefer de karşısına kalacak yer engeli çıktı. Balıkesir'e dönen Caner'in futbol hikayesi Manisa Spor altyapısında başladı. on altı yaş. Erkenden A takıma çıktı Caner. Sol bekte forma rekabetinde olduğu isimlerden biri Hakan Balta'ydı. Sonraki sezon Arda Turan, Selçuk İnan, Filip Holosko gibi isimlerle de takım arkadaşlığı yaptı.
Kadroya bak Manisa'nın be.
Teknik direktör Ersun Yanal'la uyum yakaladı. O yıllarda ilk kez milli
Zelenka vardı, Zelenka. Lucas Zenelka. Zelenka. Holosko. Vay amına koyayım be.
takıma da çağrıldı. Henüz on yedi on sekiz yaşlarında bir sol bek, bir savunmacı.
Selçuk.
Süper Lig'de otuz sekiz maçta altı gol, yedi asistlik istatistik verince elbette peşine birileri takıldı. Ligin üst sıralarının da hedefleri arasındaydı. İmzayı dört milyon euro bonservis birileri takıldı.
Bak Zelenka buydu.
Ligin üst
Şu. İyi topçuydu ha.
sıralarının da hedefleri arasındaydı. İmzayı dört milyon euro bonservisle C S K A Moskova'ya attı.
Arda.
iki bin yedi iki bin sekiz sezonu Şampiyonlar Ligi G grubu son maçında çocukluk aşkı Fenerbahçe'ye karşı kırk beş dakika sahada kaldı. Daha çok rotasyonda kullanılsa da işler yolundaydı. Hatta takımın gediklilerinden Şidi Odyah'la saçına örgü yapacak kadar uyum yakalamıştı.
Siyahi oyuncular var takımda. Nijeryalılar, işte Brezilyalılar falan. Chidir Odia diye bir Nijeryalı futbolcu vardı. Biz de iyi anlaşıyorduk onunla. Çok gülüyorduk beraber. Akşam antrenmandan sonra işte gel falan dedi, evde oturalım. İşte tamam dedim, gittim. Bir baktım herkes siyahi evde. Yani on beş kişi falan var evde yani bir kabile olarak yaşıyorlar herhalde. <laughs> Bir baktım işte biri orada saç örüyor, öteki bilmem ne yapıyor falan. E dedi senin de saç dedi. İyi tamam ör dedim. Sonra bu hale geldim. <laughs> Yani.
Kısıtlı sürelerde kırk dokuz maçta iki gol, dört asisti de vardı. Ta ki teknik direktörlüğe Zico gelene kadar. Her oyuncu gibi hep süre isteyen fakat istediği süreleri alamayınca kendisine az tansiyonu olan bir karakter Caner. Rubin Kazan'la oynanan maçta altmış üçüncü dakikada oyundan alındı. Gösterdiği tepki sonrası Zico, Caner'i süresiz kadro dışı bıraktı. Hücumu devamlı besleyen bir sol bek için fırsat kokusu alan birileri vardı. Galatasaray.
Galatasaray.
dört yüz bin euro bedelle kiralık olarak imza attı.
Geldiğim için çok heyecanlıyım. Zaten uzun süren bir transfer dönemi geçti. Ben de tabii ki Galatasaray'a gelmek istiyordum. Ve şu an burada olduğum için çok mutluyum.
Üstelik takımda Manisa Spor'dan arkadaşları Arda ve Hakan da vardı.
Hasta Fenerli Caner. <laughs>
Solda kimi zaman bek, kimi zaman Hakan Balta ile arkalı önlü sol kanat oynadı. Sarı kırmızılı formayla otuz maça çıktı. üç gol, beş de asist yaptı.
Tabii ki uzun sene, uzun seneler Galatasaray'da futbol oynamak istiyorum.
Ah, ah ne oldu? Bugün Kerem'e sallayan kardeşler. Böyle oğlum bu işler.
Ee, bu takıma sonuna kadar güvensinler. Zaten şu anda çok iyi gidiyoruz. Artık çok iyi gidiyoruz diyorum çünkü Galatasaray'dayım. Ben de elimden gelen her şeyi yapacağım e, takımımız için. İnşallah bu sene şampiyonluk yaşatacağız.
Tansiyonu olan oyunculardan biri demiştik Caner için. Sahada oynadığı forma için hırslanan, kazanmak isteyen ve agresif bir tür. Bu zaman zaman antrenmanlarda takım arkadaşlarına da yansıyor. O örneklerden birini de Galatasaray'da Arda Turan'la yaşadı. Sonraları başka bir hikaye yazacak olan ikili idmanda birbirlerine biraz sert girdi. Tartışma şiddetlendi, iş fiziksel temasa kadar geldi. Ancak kısa süre sonra Arda ve Caner birlikte poz verip arayı düzeltti. Sıra çocukluk hayaline geldi. C S K'da artık kadroda düşünülmeyen
Ya chat gel ya. Siz yoksunuz. Barbaros konuşmuyor.
Abi benim dönemim değil ki, ben ne diyeyim ki?
Koyayım yani. Ya ne senin dönemin a**dumun oğlu ya. Sanki futboldan çok bir s*** anlıyorsun da.
Niye söylüyorum abi?
Of.
Ben hiç yorum yapmak istemiyorum, ben izliyorum da.
Caner için devreye iki milyon euro bonservis ödeyen Fenerbahçe girdi. Sünnetinde yaptığı pazarlık tuttu. Sarı lacivert giydi. altı yıl boyunca da aynı formayı terletti. Hücum desteği
Ay transferlere bak ananı s**eyim.
sarı lacivert giydi. altı yıl boyunca
Stop bu neydi lan? İlhan Eker miydi neydi a** koyayım? Stoper. Caner, Aykut Kocaman, Mamadou Niang, Isiardia. Ay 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 ay.
da aynı formayı terletti. Hücum desteği bitmek bilmeyen ortaları, şut kalitesi, tekniği ve yerinde duramayan yapısıyla birçok otorite en iyi yerli sol bek Caner dedi. Fenerbahçe günlerinde geçmişten gelen bir lakabının tribündeki sesleri de iyice alevlendi. Fişek. Bu lakabı ona ilk kez Manisa
Ulan şu ne goldü ya.
Sağlam patlatmış burada.
Spor'da on dört on beş yaşlarındayken Sabahattin hocası söyledi.
Ya Fişek lakabı aslında e, bir Sebahattin hocam vardı benim. O dönemde Manisa'da beraberdik, Manisa Spor'da. Orada aslında o taktı bana. Ben çok hareketli olduğum için, işte yerinde durmadığım için, o zamanlar tabii on beş yaşında falanım. Orada bir kaldı lakap. E, baktılar ki gerçekten de hani yani fişek gibiyim, hareketliyim, durmuyorum yerinde. Oradan sonra böyle herkesin dilinde. Onunla ben de sevdim.
Aradan geçen yılların ardından Caner bu lakabın hakkını verdi. Sahada agresif olduğu kadar saha dışında da takımın neşesiydi. Kahkahaları, şakaları, takım otobüsündeki komik anılarıyla akıllarda yer etti.
Ah ulan Fenerbahçe'm.
Bekir İrtegün, Emre Belözoğlu, özellikle de Mehmet Topuz gibi isimlerle takılmak
Ah ulan Fenerbahçe'm.
Prime zamanları abi.
favorisiydi.
Hadi. Ceylan yap.
Ceylan nedir çocuğum? Abi yok be Ceylan dur ya. Ceylan yap. Ama bana Ceylan yap, sen bana. O tarafa gidecek Ceylan. Ceylan oynuyor onda.
<laughs>
Sen ortalığı karıştırıyorsun da ondan sonra niye?
<laughs>
Kariyerindeki birçok kırılımdan biri iki bin on beş on altı sezonu, Vitor Pereira'nın ilk dönemi.
Ben sadece bunu bizim arkadaş ortamında var sanıyordum ya.
Abi bak takımdaki futbolcular mutluysa takım başarılı olur.
Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Kaç, kaç yaşında adamlar mesela yaptıklarına bak.
Caner'in iki bacağında da yırtıklar var. Ameliyat olması gerekiyor ancak Başkan Aziz Yıldırım oynamasını istiyor. Çünkü verimli dönemlerinden birini geçiriyor. Ameliyatını sürekli erteledi. Antrenmanlara haftada iki günle devam etti. Ta ki yirmi altıncı hafta Galatasaray derbisine kadar. Maç öncesi toplantısına buzla katılan, beş aydır maçlara sakat çıkan Caner kadroda yok.
beş ay bu dış yambağım yırtıktı, bu iç yambağım yırtıktı. beş ay boyunca öyle oynadım. yirmi maç oynadıysam yirmisinde de asist yaptım hemen hemen hemen. Bir maç sonra diyorum ki ya başkan ameliyat olayım. Hayır bu maçta da bu maçı da alalım falan. Öteki maç falan derken Gökhan falan ayağımı sıkıyor. Oğlum diyorum ne yapıyorsunuz? Ayağımı neden sıkıyorsunuz? İşte biri Volkan buradan oldu. Tamam oğlum falan sakin falan. Oğlum ne oluyor? Hani falan. Ben de şeye bakmıyorum. Sinevizyona yani perdeye hiç bakmıyorum.
Bir baktım ben oynamıyorum. Ve bunu orada öğrendim bir anda.
Pereira ile gerildi ve kadro dışı kaldı. yüz seksen altı maçta on beş gol, kırk asisti vardı. Sezon sonunda çocukluk aşkından kadro dışı şekilde ayrıldı.
Müthiş istatik.
Pereira'nın derbi almadığı Caner için sıradaki durak Inter. Galatasaray'ı çalıştırdığı günlerde Caner'i takip
Mangal yapıp gel koyayım Inter'de.
eden Roberto Mancini onu İtalya'ya çağırdı. Hazırlık maçlarında düzenli süre aldı. Duran topların başında da Caner vardı. Amerika kampında da Icardi ile mangal başındaydı.
Inter'deyken işte Amerika kampına gittik. Dediler ki dışarı
Oğlum yani Caner'in Inter kariyeri şu fotoğrafa koyayım.
Evet.
gidelim falan. Bir tane bir yerde bir göl varmış. İyi tamam dedim. Balık tutacağız falan dediler. Allah Allah dedim. Tamam, İtalyan var, Arjantin var, İspanyol. Karışırız yani. Tuttuk onu. Dedim ki bunları yani pişirip yiyeceğiz yani. Hani nasıl dedi dedim. Bayağı pişirip yiyeceğiz. Şu anda da hani çat pat anlıyorum İtalyancayı falan ama hiç bilmiyorum. İngilizce adamla konuşmaya çalışıyorum. Orada bir tane onların yanında adam var falan, anlaşamıyoruz bilmem ne. Neyse bu adamı yolladım ben. Bunların haberi yok ama bunların arkadaşları. Adam gitmiş kocaman bir tane taşlar maçlar mangal işte muhabbet. Onu o yaptı yani.
Hesaplar sezon daha başlamadan Mancini'nin Inter'den ayrılmasıyla karıştı. Yeni teknik direktör Frank de Boer planlamada Caner'i düşünmediğini direkt söyledi. Süre alamayacağı için ayrılan Caner, De Boer'un Inter gibi bir takıma nasıl gittiğini anlamıyorum açıklaması yaptı. Haksız da çıkmadı. Inter kısa sürede De Boer'u görevden aldı. Olan oldu.
Bu Galatasaray'a gelmişti Barcelona'dan Frank de Boer. üç maç oynayıp gönderdiniz.
Stop, stoper miydi?
Stoper Hollandalı. İyi stoperdi de Galatasaray'a ölüsü geldi.
Caner tek resmi maça çıkmadan Inter'le vedalaştı. Türkiye'ye dönüş. Renkler sarı lacivert değil. Aslında Caner Fenerbahçe'ye dönmek istediğini söyledi. Ancak onun için yeni adres İnönü'deydi. Kiralık geçirdiği ilk sezonda kariyerine mal olabilecek bir sakatlık geçirdi. Süper Lig'in sekizinci haftasında Antalyaspor maçının altmış dokuzuncu dakikasında sağ açığa Caner geçti. Yalnızca on üç dakika sonra yerde kaldı. Başta tekme yediğini zannettiği pozisyonda Aşil tendonunu koparttı. Sedyeyle taşınmayı reddeden Caner yürüyerek oyundan çıktı.
Oo.
Ben de sağ açığa girdim oyuna. Yani öne aldı, ön tarafa aldı. Bir anda böyle içeri çektim. Karşı karşıyayım. Yani ceza sahası içindeyim. Tam böyle ayak içi vuracağım uzağa. Ya bir anda dedim herhalde biri vurdu bana. Tabii. Yani arkadan vurdu zannettim. Yerdeyim ama ayağımı hiç hissetmiyorum o anda. Hani bir acı yok o anda. Sonra dedim ki hakem geldi hemen. Dedim ki bunu dedim bu penaltıyı da mı vermeyeceksin falan filan. <laughs> Serzenişim
Bırak koyayım. Serdar Akkoyun'dan info, Kerem'in dedesi okuldan kaçtı üç yüz kişinin de. Oo baba nasıl okuyayım o koyayım, ne yazmışsın oraya ya?
hakeme karşı falan bilmem ne. Hakem sonra yanaştı böyle geldi yanıma böyle. Dedi ki Caner beş metre etrafında kimse yok. O anda anladım ben. Oo. Yani onu deyince ben böyle bir çöktüm zaten. Bittim yani.
Sonra zaten o hani saniyelik oluyormuş o. Birden böyle hani alttan buraya burama kadar geldi, arka adaleme kadar. Böyle bir ip gibi sanki böyle hani yay gibi böyle çektiler. Sanki böyle çat diye bir bırakıyor böyle puf diye böyle bir şey oldu.
Futbolu bırakmasına sebep olabilecek sakatlığı atlatmak için hırslandı. Şampiyonluk kazanılan aynı sezonun son iki maçında sahaya çıkıp bir de asist yaptı. Türkiye'de sadece bir kere verilmiş bir ceza var. O da Caner'e verildi. iki bin on yedi on sekiz sezonu ligin dokuzuncu haftası rakip içeride Başakşehir. bir bir devam eden maçın seksen sekizinci dakikasında hakem Mete Kalkavan Caner'e sarı kart çıkardı. Caner ağzını tutamadı. İzleyenler farkında olsa da Mete Kalkavan duymadı. Kartın rengi sarı kaldı. Görüntüden ceza olmayan sezonda federasyon bir kural çıkardı.
Gece açıklandı. Videodan ceza verme şeyi çıktı. Sabahına iptal oldu bana ceza verdikten sonra.
Caner'in lan deyip kırmızı kart yediği var biliyor musunuz mu?
Lan
Lan dediği için. Fenerbahçe Eskişehir maçı olması lazım. Fırat Aydınus.
<laughs> Basıyor rastgele.
Yani üç saatlik bir şey çıkarttılar. Yani gece uykuya yattılar, çıkarttılar, sabah indirdiler ve on maç ceza aldım.
Rezillikti.
Tarihi bir ceza. Yani böyle bir ceza yok yani.
Sonra indirdiler biraz galiba onu.
İndirdiler evet.
Yedi maça mı ne?
sekize mi ne indirdiler?
Yani tabii.
Çok indirdiler. <laughs>
Caner beş maç men cezası aldı. Hakemden özür diledi, pişmanlığını açıkladı. Verilen ceza çeşidi Caner özelinde kaldı. Belki en büyük kariyer kırgınlığını da aynı sezon Beşiktaş formasıyla yaşadı. Konum Fenerbahçe deplasmanı. Siyah beyazlı formayı giydiği için Fenerbahçe taraftarı maç öncesinde küfürlere başladı. Üstelik o günlerde Caner'in annesi de yoğun bakımdaydı.
Allah Allah.
Ailesine edilen küfürlere susturmak için bir şey yapmalıydı.
Ciddi misin oğlum?
Beşiktaş taraftarı önünde diz çöküp alkışladı. Ve büyük bir sessizlik yaşandı.
Annem yoğun bakımdaydı o dönem. Tam derbi günü. Bir hafta, evet, Kadıköy'deki.
Kadıköy.
Ben Beşiktaş'ta oynuyordum yani. Yani çıkmadan daha ben ana avrat küfür ediyorlar. Annem yoğun bakımda. Annem de şu anda felçli. Yani öyle kaldı. Ve çok duygularım çok şey. Yani bir de hani oraya çıkacağım ilk defa falan, duygularım çok şey. Yani soyunma odasında başladılar. Hani ve dışarı çıktım. Isınmada bir saat boyunca kırk bin, kırk beş bin kişi yani kırk bin kişi. Ve anneme küfür ediyorlar sadece. Hani Caner seni bilmem ne yapalım falan yok. Sadece anneme küfür ediyorlar ve böyle bir bir anda ben de eğildim. Ve aklımda hiç yok. Hani bir anda diz çöktüm böyle ve hani çarşı Beşiktaş taraftarını alkışlamaya başladım ve stat bir anda puf oldu ve hani o anı hiç unutmuyorum zaten. Hani böyle tüylerim gene diken diken oldu.
Yine de o akşam yaşadığı şey bir kez daha Fenerbahçe'ye dönmesine engel olmadı. yüz yirmi iki maça çıktığı Beşiktaş'tan altı gol, otuz bir asistle kupayı
Chat siz, siz olmadan geçen her yayının amını götünü
Abi düzelmiyordu.
Vallahi billahi yani.
Niye? Çok uzun sürdü bu sefer sorun ya.
Yani çok uzun sürdü evet.
Geçmiyor da bir de.
Robben'e attığı çalımla ve anılarıyla ayrıldı. Fenerbahçe'ye dönüş, bedelsiz şekilde yeniden Sarı laciverti sırtına geçirdi. Sezonu da otuz yedi maçta on asistle yine fişek gibi bitirdi.
Oo.
O yıl Gökhan Gönül'le ilginç bir anısı var. Gerilimli bir Galatasaray derbisinde yine yerinde duramıyor. Çok kartın çıktığı maçta hakem Ali Palabıyık ilk yarı sonunda takım kaptanları Gökhan Gönül ve Arda Turan'ı yanına çağırdı. Maçı sakinleştirmek adına arkadaşlarını uyarmalarını söyledi. Hem Gökhan hem de Arda uyarıya aynı şekilde cevap verdi. İkisi de "Hocam sen Caner'i sustur, biz topumuzu oynayacağız" dedi.
Yani dedim bak arkadaşlarınızı uyarın. Lütfen dedim sadece top oynayın. Rica ediyorum. Yani herkesin sizden beklentisi bu. Kendi içinizde her pozisyonda bana itiraz etmenizin bir şey yok. İki takım oyuncusu ne dedi biliyor musunuz? Hocam sen şu Caner'i sustur. Caner Erkin'i. Biz topumuza oynayacağız.
Çünkü o hep kazanmak isteyen, hangi takım olursa olsun elinden geleni sahaya vermeye çalışan biri. Fakat yeni bir şampiyonluk hayali kırk birinci haftada içeride Sivasspor mağlubiyetiyle gitti. Son haftalarda takımı çalıştıran Emre Belözoğlu ayrıldı.
Ah lan.
Teknik direktörle eskilerden biri geldi. Vitor Pereira.
Aha.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Haberi Başkan Ali Koç'tan aldı. Caner ve Pereira en son iyi ayrılmamışlardı. Yine de Portekizli'yi Caner karşıladı. Buzları erittiler. Yeni sezon planlamaları yapılırken kaptanlardan Caner yeni kontrat için muhatap bulamadı. Yönetimle görüşme yapamadı. Çocukluk aşkından ikinci kez buruk ayrıldı. Karagümrük günlerinde hedefleri daha yukarıda olan bir takımda oynaması gerektiğini anladı. Yeni imzayı Başakşehir'e attı. Başakşehir transfer duyurusunu ilginç bir video ile yaptı.
Türk transfer tarihinin en iyi açıklaması.
Fenerbahçe günlerinde saha içinde karşı karşıya geldiği isimlerden olan Ömer Ali Şahiner'le bakışarak tesislerden içeri giriş yaptı. Yarım sezonda on maça çıktı, iki asist yaptı. O dönem futbolu kafada bitirdi yorumları yapılsa da haksızlardı. Çünkü kendi söylediğine göre kırk yaşına kadar oynayacaktı. Beklenmedik bir karar, yeni bir sayfa. Çünkü mesele Karam tayfa. Teknik direktörle birinci Lig'de Eyüpspor'la başlayan Arda Turan oynatmak istediği futbol için sol bek arayışında. İmdadına Caner yetişti. Halı sahaya gider gibi. Para mara konuşmaya gerek yok, yazın. Geliyorum dedi.
Oğlum dedi sana dedi hani nasıl söyleyeyim dedi şimdi hani iki yani bu kariyer iki geliyorum dedim. Böyle yaptım. Telefonda konuşurken dedim geliyorum dedim. Son maçlar işte bitti maçlar falan. Geliyorum dedim yazın.
Nasıl diyor? Geliyorum dedim oğlum, hani bir şey konuşmamıza gerek yok. Para, ya dedim ne parası? Geliyorum dedim ben.
Eyüpspor tesislerinin içeri kaptan olarak
<laughs> Abi, abi teknik direktör adam sonuçta ya.
girdi. Dostu Arda Hoca'nın otoritesi sarsılmasın diye sahada araya çizgi bile çekti. İşine odaklandı, yirmi altı maçta sekiz gol, yedi asistle on beş gollük katkı verdi. Tarihi şampiyonluğa kolundaki pazubandıyla liderlik etti. Eflatun Sarı ile döndüğü Süper Lig'de Arda Hoca'nın sistemiyle geçtiğimiz yılı yirmi sekiz maçta beş asistle geçirdi. Dostu için gittiği takımdan dostuyla birlikte ayrıldı. otuz altı yaşında yeni bir hikaye yazmak için birinci Lig'de Sakaryaspor'a imza attı.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sakarya'yı da çıkarırsa var ya.
Kraldır deriz.
Mevkisinde adıyla bir çıta belirledi.
Zor ya.
Saha içinde agresif, saha dışında neşeli.
Sadık da mı orada?
Giydiği her formaya kazandırmak için mücadele etti.
Galiba.
Evet, az önceki fotoğrafta yanındaydı.
Onu en iyi Sabahattin Hocası özetledi. Caner Erkin, fişek gibi.
Ты очень красивая сегодня.
Karınızdan kızınızdan da mı utanmıyorsunuz ha?
Ne diyorsun kızım ya?
<laughs> Ne diyorsun kızım ya?
<laughs>
<laughs>
Güzel videoydu be.
Evet, aklı gitti.
Evet aktı.